Anladım satayım, bayılırsam
Enemy down. Enemy.
Lan ölsene ya.
Enemy.
Ananı.
Enemy down.
Bas. Allah belanı vermesin oğlum ya.
I need a backpack. Enemy.
Lan ölsene.
Enemy down.
Oğlum bas ya. I am a kill. I am an enemy. I am enemy. Alo. Ben enemy'im yani düşman. I am düşman. Beni gebertin o yüzden.
Enemy down.
Lan bas. Oy, o nasıl ses lan öyle? Hey bro 131. Ha, nerede bunlar abi? Abi oyuna yeni başlayan birisi olsa. Bunlar da işe yaramıyor ki ya. Bak dostum, senin aklını alırım. Bu da sol el. I am enemy diyor lan. I am enemy, enemy, I am enemy, I am a düşman, düşman. Ananı. Bas. Boş. Benim suratım bu ne? Ruh gibi çıkıyor. Yemin ederim. Aha, Military School. Bir tane kişi şey demişti. Buraya gelin demişti. Bak Military School'a çağırmış insanları. Yani bok gibi de kasıyor hatta. Military School'a gelmeyen bot falan. Bootcamp demişti. Yani onu bulup öldürmem lazım. Ha siktir. Tam da bootcamp'in yanından geçiyordu var ya. Abi insanlara troll yapılmıyor ki. Burada konuşan yok zaten. Aa, salak 4 numara abi.
Salağın önde gideni ama. Mal ya, kendini boğarak öldürüyor. Kazanamayacağını bildiği için. AMK salağı. Aynen. Ha. Aha bu ne bu ne? Ananı sikeyim. Abi M24 olsa vallahi Allah'ıma kitabımı alırdım. Çünkü M24 en sevdiğim ananı sikeyim. Öleceğiz. Bak bu gerçek oyuncu işte. Oğlum senin ağzına sıçtım lan. Bak bizimkini baydı. Tamam nerede? Oğlum nerede ki? Bir dakika. Gözükmüyor. Bak araçla gidiyorlar. Lootlasın. Kanka seni
Enemy!
has siktir ya. Bir dakika.
Enemy! Enemy down!
Ananı kral şu.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Bir bu bayıl, bu bitsin de. Bir dakika. Adam burada bayılmış.
Marked a location.
Adam bayılmış ulan gabrak. Öldürün şunu.
Marked a location.
Bak orada 10 saniye daha gitti.
Marked a location.
Ya cihazım kasmasa ya. Abi ölmeleri lazım. Alan nasıl yavaş gidiyor? Ananı bacını.
Marked a location. Marked a location.
Alo.
Marked a location.
Bak bak.
Marked a location.
Hay kafamı sikeyim. Ya. Alo.